Günaydın. Bugün okul yok. Poyraz'la kahvaltıya gidecektik. Hem de şöyle hediye çekleri vardı Poyraz'ın. Onlarla bir şeyler almak istiyordu.
Ama Tarçın yine dışarı çıktı.
Hı. Evet, Tarçın havladı. Onu dışarı çıkardık. Şimdi alacağım ve gideceğiz. Böyle montla beyefendinin keyfini bekliyoruz. Ee, hava yağmurlu. Artık kış geldi buraya. Bakmayın güneş olduğuna, bayağı soğuk yani. Kaloriferleri falan yakmaya başladık. Ee, bir paketim var, onu vereceğim. Postaneye gitmem lazım. Ee, Poyraz'ın işte istediği şeyler var, onları alacağız. Gitmişken de dedik kahvaltı ederiz. Hem de okul yok. Dört gün okul yok. İki gün sildi hafta sonra da e, hafta sonu girdi falan filan yani. E, iki gündür evdeyiz. Tarçın Bey dolanıyor bahçede. Gelecek mi? Hadi gel. Kapıyı arıyor. Hadi gel, buradayım. Gel anneciğim. Aa, orada değil kapı. Gel bu tarafta. Hiç duymuyor artık.
Yaralanma ihtimali çok mu oluyor yine de?
Nasıl bir kaza yaptığına bağlı.
Öyle takla atıyorsun mesela.
Poyraz'la sohbet ederek stada gidiyoruz.
Mesela takla atıyorsun.
Allah korusun. Takla atarsan evet belki yaralanabilirsin, kafanı vurabilirsin ama kemerin takılı olursa vurmayabilirsin.
Evet ama
Emniyet kemeri önemli.
bir de şey, emniyet kemerini takmazsan airbag'ler de açılmıyor, açılmıyor bazen.
Heh. Evet. Evet, evet, tehlikeli olabilir yani.
Takılmıyor. O zaman bağlanmıyor.
Şimdi postaneye gidelim seninle önce. Sonra kahvaltı edelim, sonra da oyuncakçıya.
Tamam. Tamam.
Nasıl? Evet, iki kat giydirdim sana. Bir içinde poları var, bir de yağmurluğu var yağmur yağar diye.
Kapısını kapatacağım.
Bugün anne oğul günü yapacağız değil mi? Bazen yapıyoruz biz böyle. Efe daha uyuyor. Gece oyun oynadı. <laughs> Tatil olunca oyun oynuyor.
Biz de uyuduk.
Ben kahve ve e, bananbrood, e, muzlu ekmek aldım.
Şunu çıkartacak.
Poyraz smoothie aldı. Oraya cupcake bir de croissant aldı. Afiyet olsun Poyraz. Bakayım.
yirmi beş.
Bak bakalım. Hot Wheels'ler var. Oyun.
Yok ki benim şeyim ya.
İstediğin yok mu?
Benim kutulu, benim Xbox'ta kutulu yok. PlayStation oyunu Xbox'ta da var.
Hmm.
Ama burada koymuşlar herhalde ama benim o kutu kutulu olan Türkiye'de.
Türkiye'de kaldı. Şunları seçti Poyraz City.
Ben şu Batman'in yerine gideceğim.
Bir tanesi hamburger truck. Bir tanesi Karavan. Şöyle yapacakmış bunları.
Ben şeye gittim şimdi de.
Batman mi alacağım? Bakayım. Bir de Batman. Bunu yapabilir misin? altı yaş üstü yaparsın. Al bakalım. Biraz gelir gelmez oturdu.
İlk önce adamı yapacaktık değil mi yoksa?
Hangi paketi diyorsa bak bir numaralı paketi aç diyor.
Hmm.
Bir numaralı paketi aç diyor. Birbirine karıştırmazsan güzel güzel sakin sakin yaparsın.
Bunu açmayacağım şimdi.
Tamam, tek tek. Şöyle bir karavan aldı. Bunu yapacak. Gelir gelmez de başladı. Tam bir tatil aktivitesi. Akşama da ders çalışacağız. Anlaştık mı? Sınavımız var. Okey. Hadi bakalım yap bitir karavanını.
Şunu aç.
Bakayım o hangisi? Kedicik yine burada. Arsız kedi. Kimisi demiş aç yemek ver falan. Hayır hayır, kesinlikle aç değil. Kadın ona yemek veriyor. Saati saatine ama o biraz aç gözlü, arsız bir şey olmuş. Hangisini bulamadım anneciğim? Şimdi biraz dinleneceğim de ben.
Şu bebeği ve
Anladın mı şimdi mevzuyu? Önce şu adamları yapacaksın, sonra bebeğini yapacaksın. Bak bebeğin taşıma şeyi bunun içinde. Tamam.
bebek kafası da bu.
Evet içinde. Şimdi biraz dinleneceğim. Valla yerleri silmem lazım da ayak sürçüyorum. Karnabahar almıştım pazardan. Ee, fırında patatesli karnabahar yapacağım bunu haşlayıp bir de makarna yaparım yanına. Bunlar bozulmasın yapalım. Halledebildin mi? Vallahi kendi kahvemden içtim. Oradaki kahve beni hiç kesmedi. Karnabahar koydum böyle bir tık haşlayacağım bunu. Biliyorum çok patatesle karıştıracağım ama geri kalanını difrize atarım. Haşlanmış halde. Başka bir zaman yapalım. Bakayım. Oo, bebeği var. Çok tatlıymış. Vallahi arkadaşlar ben buna şunu kapatayım. Ee, patates karıştırmamaya karar verdim. Böyle baharatladım. Kajun baharatı koydum. Dereotu koydum. Karabiber koydum. Bir de sarımsak tozu ekledim. Üstüne başamel sosu, bir de kaşar koyacağız. Tamam, iki tane karnabahar var burada. Hiç dedim e, patates karıştırmayayım. Komple karnabahardan yapayım. Gayet de güzel olur bence. Yanına da makarna. Bu akşamki menümüz böyle. Ben yemekleri hallettim. Çocuklar da dışarıda futbol oynuyorlar. Biraz güneş açınca dışarı çıkmak istediler. Orada oynuyorlar. Artık yerleri yarın sileceğim arkadaşlar. Zaten yarın pazar. Kirlenecek içi dışarı. O yüzden hiç kendimi yormayacağım yani. Poyraz Legosunu yaptı. Karavanı bitti. Şimdi de ders çalışacak. Burayı hazırladım ona yapacaklarını. Az sonra gelirler, yemeklerini yerler. Efe'nin de sınavı var, matematik sınavı. Ona çalışacak. Poyraz da bu saatlerden bir de böyle çizgiyle yapıyorlar bunları. Değişik bir şey yapıyorlar. Yani ben Türkiye'de <laughs> görmedim bu tarz şeyler. Bunları çalışacak. Ee, bugün de böyle yani hafta sonu böyle geçiriyoruz. Günaydın. Toplantı var Poyraz'ın. Ona hazırlandım. Onlar okuldalar. Ben burada çamaşırları katladım. Şimdi Tarçın çıkaracağım. O da çıkmak istemiyor. Ama evden gideceğim. Birkaç saat yokum. Bu sefer tuvalete gelir diye çıkartmaya çalışıyorum. Bu arada kış geldi. Göstereyim size. Leş. Leş leş. <laughs> Çocuklar her sabah isyanda. Nasıl soğuk anlatamam yani. Tam kalorifer yakma mevsimi geldi. Sürekli yağmur yağıyor. Kışlık montlar çıktı.
Durum bu. Kargo geldi. Bunların hepsi Levent'e. Levent gaza gelmiş, alışveriş yapmış. Ne aldı bilmiyorum. Bir tane böyle kocaman bir kutu var. Üzerinde bir şey de yazmıyor. Bir de şöyle küçük bir kutu geldi, bilmiyorum birbirleriyle alakası var mı ama akşam geldiğinde açarız bunları. Neymiş acaba? Şimdi Poyraz burada. Biz ne yapacağız Poyraz? Dubai neyini? Evet, Dubai dondurmasını denemeye gideceğiz. Önce benim bir paketim var, onu bırakacağım postaneye oradan.
Her gün paketim var.
Evet, her gün paketim var. Ee, ondan sonra Poyraz'a söz vermiştim. Dondurmayı deneyecek. Çikolatayı da denemedik. Biz daha çikolata da sipariş verelim.
Evet, çikolatayı çok merak ediyorum.
Tamam, çikolatayı da internetten sipariş veririz. Çünkü buralarda pek yok yani. Ee, sonra ne yapacağız? Bir Action'a falan gitmemiz lazım. Sonra eve geleceğiz. Okey? Anlaştık mı?
Hı hı.
Abi olsaydı abi de yerdi. Bu arada ben pazartesiden itibaren spora başlıyorum. Yine güzel bir yer buldum. Sadece bayanlara özel. Ben böyle karışık yerlere pek gitmeyi, gitmekten hoşlanmıyorum. Yani rahat edemiyorum. Ee, biraz evime uzak ama olsun, gideceğim yani. Çünkü e, spor yapmayınca böyle şey hissediyorum, kendimi boş hissediyorum. O gün sabah kalkıp spor yapmayınca canım sıkılıyor. Ee, ve spor yapınca bence daha aktif oluyorum. Ee, uykum falan gelmiyor. Spor <laughs> uykumu da açıyor. Eğer yapmazsam bütün gün e, böyle uyukluyorum, ayakta uyukluyorum. Özellikle erken kalktığımda. Güzel bir yer buldum. Pazartesi günü deneme dersine gideceğim bir arkadaşımla beraber. İnşallah her şey yolunda giderse e, aktif spor <laughs> hayatına geri dönüyorum. Böyle bu sefer fitness falan değil de daha böyle grup dersleri var. Pilates'ti, işte step'ti falan, o tarz bir yer yani. İnşallah hoşuma gider de ben de tekrardan e, spora dönüş yaparım. Dondurmayı almaya geldim. Poyraz Dubai çikolatasını aldı. Böyle içinde fıstıklar var, kadayıf var. Şimdi proof yapacak, deneyecek onu bakalım. Hadi bir dene. Güzel mi? <laughs> Beğendin mi?
Hı. Öyle.
Lekker. Ben de deneyeyim mi?
Hı, deneyeceğim fıstığını.
Hmm. Güzel, ben sevdim.
Bu daha güzel.
Ben sevdim. Lekker.
Hı hı.
Ama altı euro eder mi? Bence etmez altı euro. Pahalı yani.
Altı euro mu?
Hmm. Pahalı. Şimdi buraya pazar kurulmuş. Pazarı gezeceğiz biraz. Sonra da Action'a doğru yola çıkacağız Poyraz'la beraber.
Hı hı.
Balıkçı falan var. Güzel balık bulursak balık alırız. Poyraz hayatından memnun. Sevdin herhalde Poyraz.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Ama
Hı.
normal yediğim dondurmadan mesela Kinder şokolat dondurması bile olsun baya baya değişik.
Hı hı. Evet.
Tadını
Tavsiye ediyor musun?
Evet güzel ama tadını çok anlayamadım, alışamadım.
Heh, çabuk.
Biraz değişik.
Hadi bakalım. Yavaştan yemeye başladım ben. Kanat attım. Poyraz kanat yemek istedi. Fırında kanat yapacağım. E biliyorsunuz çorba mevsimi geldi. Havalar soğudu. Şurada da yayla çorbam var. Hafif hafif tıkırdıyor, kaynıyor. Bizimkiler yemeğin yanına makarna pilav olmazsa e, sofradan <laughs> saymıyorlar. O yüzden makarna haşlıyorum. Bir de şöyle dünden kalma piyazım var. E, soğanlı salata niyetine de onu çıkartacağım. Artık salata yapmam. Evet, Levent'in yaptığı alışveriş. Bunlar çıktı kutunun içinden. Şimdi onu aldık. Bunu niye aldık? Bu robot supurge. Bundan zaten bir tane var orada bizim. Biliyorsunuz zaten her zaman kullandığımız. Onu yukarı alıp bunu koyacağız. Ee, başka ne almış? Şurada bir tane doldurma kablosu almış. Telefonu kendim aldın.
Evet.
Xiaomi on dört T Pro. Bir tane tablet almış. Bir tane tıraş makinesi almış. Yani iki kolinin içinden bunlar çıktı.
Daha yolda olanlar da var. Ama bununla başlamak istiyorum.
Başka ne aldın?
Niye ben bunu aldım? Bu kadar robot süpürge varken.
Yani yeni Dyson aldın. Niye bir daha aldın onu?
Şimdi bu daha yeni piyasaya çıkacak. Fazla videosu da yok. Ben de aradım, bulamadım. O yüzden böyle bir çekim yapmak istedim. En azından yeni alacak olan arkadaşlara Türkçe bir açıklama olsun. Bir bu Xiaomi diye mi okunuyor?
Xiaomi.
Xiaomi'nin e, X yirmi Plus'ı. En büyük özelliği iddia ediyorlar yetmiş beş güne kadar elinizi sürmenize gerek kalmıyor. Sadece temiz su koyuyorsunuz, kirli suyunu alıyorsunuz. Beni cazip eden özelliği paspaslarını kendi kendine yıkayıp altta mekanizması var. Kurutup silmeye devam ediyor. Yani evde yerleri silen bir insanın gidip sürekli paspası temizlediğini düşünün.
Şurada zaten gösteriyor tek tek.
En burada. Altta böyle bir mekanizması var. Park ediyor. Paspaslarını yıkıyor. Temiz suyla yukarı kaldırıyor. Oradaki pis suyu alıp haznesine dolduruyor. Paspasları da çevirip havayla üfleyerek kurutup silmeye devam ediyor. Diyelim burası salon. Buna diyebiliyorsunuz ki şu bölgeyi sildikten sonra git paspaslarını temizle. Geri gel, devam et. Şurayı bitirdikten sonra yine git paspaslarını temizle, devam et. Sürekli temiz paspasla temizliyor. En büyük özelliği bu. Bu arada e, kamera olayı bitti. Lazerle e, algılıyor. Üzerinde dönen sürekli bir lazer var. Yani duvarların arkasını da görebiliyor. E, tankları çok büyük. Tozu da kendi boşaltıyor. İçerisinde toz haznesi var. O artık yeni bir şey değil zaten.
Yani bundaki en büyük yenilik e, kirli su haznesinin çok büyümüş olması, temiz su haznesinin çok büyümüş olması e, ve paspaslarını kendi kendine yıkayıp, durulayıp, kurutup işe devam etmesi. Yani beni en çok rahatsız eden buydu robot süpürgede sürekli paspasları çıkar, çamaşır makinesine at. Yani bunu kendi kendine yapıyor olması daha büyük bir özellik. Ben de o özellikten dolayı almayı tercih ettim. Şimdi açacağım.
Hadi bakalım.
Evet, açıyoruz. Açarken de çok detaylı bir hızlı kılavuzu var. Zaten kılavuzlarda en verimli olan bu tür kartlar oluyor. Bunu böyle alıyorum. Evet, başlıyoruz. Kutulara çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer böyle bir şey alırsanız. Çünkü kıyıya köşeye bir şey, bir yedek parça saklıyorlar. Yani emin olmadan atmayın. Robotumuz burada bu şekilde çıktı. Dikkatlice çıkartıyorum.
Ya bizim bunun bir önceki var zaten. Mi daha önce kullandık.
Mi almamın sebebi de hani ondan sonra birçok robotu kırıldığını gördüm.
Memnunduk.
Çok memnunum. O hala çalışıyor. Yapması gerekeni yapıyor yani.
Mesela bizim Airfryer da bu marka. Xiaomi. Gayet memnunuz ondan da. Hatta yenisini almış.
Onun da daha büyüğünü, daha büyüğünü, o önü şeyli camlı, o da yolda.
Daha büyüğünü çıkmış herhalde. Yeni versiyonu.
Bu şekilde bu alt kısmını göstermek istiyorum. Alt kısmında çok fazla bir değişiklik yok. Ha, burada bir geliştirme yapmışlar. Saçın dolanması daha da zorlanmış. Zaten en çok rahatsız eden saç dolanması bunlarda. Tabii bizi en çok ilgilendiren kısımlarından bir tanesi toz haznesi. Var, yok değil. Ama sürekli boşaltmanıza gerek yok. Kendi kendine boşaltıyor. Ne yaparız? Gerektiği zaman filtresini değiştiririz. Allah'tan bu filtrelerden bende bir sürü var. Öbür modeliyle aynı. Ama gerek yok yani. Çünkü kendi kendine boşaltıyor. Bunlar transport koruyucuları çıkartıyorum. Yani hem inceliyorum hem de artık yavaş yavaş hazırlıyorum. <clears throat> Kullanmadan önce bunu çıkartınız yazmış. Çünkü burada kendini şarj etme mekanizması var. Gidiyor park ediyor. Pilini şarj ediyor. Başka bir şey kalmadı sanırım. Bu hazır. Ha, bir özelliği daha var. O, o da beni cezbetti.
Ha, bunları takacağım. Tamam. Bir saniye. Ondan sonra anlatacağım o özelliğini. Şöyle suyun üstüne koyayım da. Üstünde lazer kafa var. Zarar görmesin. Onu da anlatacağım. Çıkarmaya devam ediyorum. Bu da koruyucu bir kutu. Boş olduğundan emin oluyoruz. Ve al, alıyoruz kenara. Evet, böyle bir içinde yedek parça, yani takılması gereken parçalar burada. Buna bir bakalım Tuğba'cığım. Ne çıktı buradan? Tabii ki de yandaki fırçası. Eğer Xiaomi aynı sistemi kullandıysa klik geçecek. Burada kullanma kılavuzları var. Türkçe genelde oluyor. Kesinlikle oluyor. İşte böyle. Bakın. Xiaomi buna çok önem veriyor. Evet, bu demin... Oo, bakar mısın farka?
Bu daha büyük. Bizimki daha ufaktı. Bunlar buralara takılıyor böyle.
Paspas çok iyi. Diğer süpürgelerde burada çok problem yaşıyorduk biz. Şurada bir düşüş var ya.
Hı hı.
Buraya indiği zaman bu şimdi çalışırken böyle değil. Yani buraya bir mekanizma koymuşlar. Çalıştığı zaman bu, merhaba Tarçın, aşağı inip yukarı kaldırabiliyor kendini. Yani paspas, paspaslarda mekanizma var. Halıya geldiği zaman kendini yukarı çekiyor. Halıya hiçbir şekilde dokunmuyor. O yüzden de halıyı kirletmiyor. Çünkü paspas genelde ıslak ve kirli oluyor.
Yani biz onları çıkartıp makineye atıyoruz, yıkıyoruz.
Bakın. Ama buna da gerek kalmadı şimdi.
Kendi kendine temizliyor çünkü bu.
Tabii ki de büyük temizlik günlerinde çıkartılıp yine de temizlenebilir.
Hı hı. Cırt cırtlı.
Evet, içinden başka neler çıkacak? Bakıyorum. Bu boş. Niye boş? Çünkü o onunla alakalı. Anladım ben. Evet arkadaşlar, şimdi baz istasyonu mu diyelim bunu? Merkezini mi diyelim? Merkezini çıkartıyorum. Bu kadar büyük beklemiyordum.
Evet, bayağı büyükmüş tank.
Devasa bir şey.
Bizim çöp konteyneri kadar.
Bakar mısın? Poyraz nasıl yıkıyor paspaslarını diye. İşte bunun içinde yıkıyor. En büyük özelliği bu. Bak paspaslar bunun buna çarpıyor.
Şuradan da şey tankları var. Pis su tankı.
Evet. Evet, aynen. Burada da bir açıklama daha koymuşlar.
Aha.
Çok güzel, verimli.
Bu niye bu kadar büyük?
Buraya da temiz suyu koyuyorsun.
Temiz.
Sürekli değiştirmek zorunda kalmıyorsun.
Sen sadece temiz suyu dolduruyorsun.
Hı hı.
Zaten kirli suyu kendi buradan dolduruyor. Dolunca da zaten aplikasyonda hemen sana haber veriyor. Böyle bir şey daha var. Büyük ihtimalle bu da bunun yolu.
O da alt.
İşte bu kadar. Ama
Bitti.
Ve çok kurulumu da yokmuş yani.
gerçekten
İyi geldi.
ciddiye almışlar ama. Görünüşünden belli değil mi Tuğba? Hem lüks hem de yapmışlar bakın.
Dur bakalım güzel silecek mi, bir de onu deneyelim. Gelirken yani bir kargoda bir sorun olmadı. Sadece paket bayağı büyük.
Yok.
Anladığım kadarıyla bilmiyorum yani bunu herhalde söyleyebilirim. Xiaomi Avrupa'ya dağıtımı Almanya üzerinden yapıyor. Almanya deposundan geldi. Sipariş verdim.
Hangi siteden sipariş verdin?
Xiaomi'nin kendisinden verin.
Kendisi, kendi sitesinden.
Bence en güzeli çünkü puan kazandırıyor. Çok indirim veriyor. Mesela arkadaşlar Xiaomi bu telefonu çıkartmaya daha çıkartıyor. Bu bir terabayt sekiz çekirdekli. Üzerinde özellikle Leica kamerası var.
Hı hı.
bir terabayt ee, anla, bildiğim kadarıyla da ne kadardı ya? on iki artı on iki gigabayt da RAM'ı var. Kablosuz doldurma özelliği var. Böyle bir şey bilmiyorum başka telefonda var mı? yüz yirmi watt'ta doldurma özelliği var. Yani on dokuz dakikada bütün telefon doluyor. Bir çekim yapmak istiyorum. Sadece model numarasıyla şimdilik yetinelim. Çünkü piyasaya daha çıkıyor, yeni çıkıyor. Xiaomi'nin, Redmi değil, Xiaomi'nin kendi ana malı on dört T Pro bir terabayt versiyonu, mavi aldım ben.
on dört T Pro.
Neden kendi sitesinden? Buyurun. Telefonu aldım. Tablet hediye geldi. üç yüz euro bu tabletin değeri. elli euroluk şarj cihazı, yüz yirmi wattlık elli euro fiyatı var. dokuz euroya verdi. Bilmiyorum, sanırım bu elli euroydu. dokuz euroya da bunu hediye yolladı. Ee, süpürgenin kendi sitesinde alış fiyatı indirim olmazsa, çünkü siz katladıkça indirim veriyor.
Süpürge kaç paraydı hatırlıyor musun?
Kendi sitesindeki alış fiyatı ya altı yüz ya dört yüz. Çünkü ben o kadar vermedim. O yüzden ana fiyatını bilmiyorum. Çünkü sürekli düşürdü, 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 bedavaya geldi gibi yani oluyor.
Şey, puanlarla mı?
Puanlarla. Ee, sanırım bana burada yansıyışı üç yüz yetmiş euroya geldi.
Hı.
Şimdi bunu e, Tuba bir e, ben bunu bir kurayım. Önce buna biz bir yer bulalım.
Tamam.
Suyunu dolduralım. Aplikasyona ekleyeyim. Zaten bir tur attıracağım. Evi tanıtacağım ona.
Tamam, bir test edelim ondan sonra.
Ee, açınca bir kısa video daha çekeriz. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor.
Paspas bezi temizlenmeye başlanıyor.